Of, alışveriş yapmaktan çok yoruldum. Al şu çantamı hizmetçi. Of, canım çok sıkıldı ya. Bari yemek sipariş edeyim. Alo, ben bir hamburger alabilir miyim?
Tamam.
Tamam.
Hemen getiriyoruz. Nasıl istiyorsunuz?
Böyle süslü.
Tamam, hemen getiriyoruz.
Altın bardak olsun.
Tamam, yanına kola mı isterdiniz, ayran mı?
Ayran.
Tamam, 15 dakika içinde hazır.
Tamam.
3.
Kim o?
Ben hamburgerci. Alın. Borcunuz 10.000 TL.
Ama bu neden çürük, bir dakika?
Yok, çürük değil. 10.000 TL'nizi verin. 10.000 TL.
10 bin lira falan vermiyorum. Bay bay. Salak ya bunlar. Hizmetçi al şunları çöpe at ya. Ben yine sinirlendim. Ben yine alışverişe çıkıyorum. Of, yine mi sen? Senden kurtulamadım ya.
Pardon da ben siparişi size götürdüm. Yemeği ben yapmadım.
3.
Bana ne, git şuradan. Senin zenginlerle işin yok.
3.
Yo, size ne, burası herkese açık yer.
Uf, ben gidiyorum. İlla sana katlanamayacağım.
Git, ne yapayım? Şu zenginler de bir beni anlasa çok güzel olacak.
3.
Of, ben hala açım ya. Bana yemek verecek yok mu kişi ya? Ben yine bir sipariş vereyim ya. İnşallah bu güzel olur. Evet, ben bir pizza istiyorum.
Tamam, büyük boy mu, küçük boy mu, orta boy mu?
Büyük boy tabii ki.
Tamam, pizzanın üstünde her şey olsun mu?
Evet, olsun.
Tamam, 10 dakika içinde hazır.
Tamam. Kim o?
Ben.
Bak bu sefer çürük olmasın.
Zaten borcunuz 1000 TL.
Allah'ım.
Tamam, bay bay. Kapıyı yarım bıraktım, çok iyi oldu.
En iyisi şu pizzayı birazcık yiyeyim.
Oh, artık bu zenginliğden de kurtuldum. Oh. Şimdi onun paralarını alayım.
Kamera koymuşum.
Bu 100.000 lira vardır. En az ben bunu alıp kaçayım.
Hizmetçi çabuk kamera kayıtlarını al bana getir.
Hemen getiriyorum hanımefendi. Buyurun.
Bak işte elime düştü motorcu bozuntusu. Alo Murut Bey. Muhammed'i çıkarın, ben onun parasını ödeyeceğim. Merak etmeyin, ne kadar olursa olsun ödeyeceğim. Tamam, teşekkürler. Yapalım. Bu işi de hallettik.
Muhammed. Serbestsin.
Tamam. Allah Allah, benim paramı kim ödedi?
Ben bir yine yemek sipariş vereyim. İnşallah çürük olmaz şimdi. Alo. Ben bir yine pizza alabilir miyim? Tamam. Kola olsun yanına. Ama alsın. Tamam, bay bay. Oh ya.
Yemeğinizi getirdim.
Siz nasıl kurtardınız? Tabii ki de ben kurtardım sizi. O öyle boş sanmayın.
Neyse.
Yine zehir. İyiyim. Güzel.
Birazcık oturabilir miyim? Acaba paramı siz mi ödediniz? Ödediyseniz çok teşekkür ederim.
Rica ederim de ben ödedim. Ama sana bir teklifim var. Yapmazsan yine baştan hapishaneye düşersin.
Tamam, ne olursa yaparım.
Benim hizmetçi şoförüm olacaksın. Olmazsan doğru hapishaneye.
Biraz düşünmem lazım.
Düşünecek benim vaktim yok. Doğruca hapishaneye gidersin.
Peki peki, kabul ediyorum.
O zaman bugün hemen başla.
Tamam.
Tamam.
Planlarım tıkır tıkır işliyor.
Ben gidiyorum.
Tamam. Çıkmadan doğruca arabayı da temizle.
Tamam. Şimdi ben sana arabayı temizlemeyi göstereyim. Şimdi arkadaşlarımı çağıracağım. Alo. Arkadaşlarım. Saat 3'te şey gelin. Bir tane ev var zengin. Oraya gelin. Eşya çalacağız. Tamam mı? Şimdi en iyisi arabayı temizlemeye gideyim. Yoksa bu beni kovacak.
Oh ne güzel bugün. Keyfim yerinde tam. Ben Muhammed Yuşa'ya bakmıştım. Kaza geçirmiş.
Şu sol odada.
Tamam. Yuşa, senin burada ne işin var? Senin evde çalışman gerekmiyor mu?
Bizim eve hırsız girdi. Sen hastaydın. Sen göremedin. Hırsız bana yumruk attı. Yere düştüm. Arkadaşım Ömer geldi beni kurtardı.
Ömer kim?
Bir tane arkadaşım ama gitti, daha gelmeyecek.
Ya üzüldüm. Şaka şaka, tabii ki üzülmedim. Sen doğru işe.
Peki.
Hadi git çalışmaya başla.
Tamam.
Hizmetçi sen de bu çantamı al yere at.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben de burada çalışmak istiyorum. Tamirciden fazla para kazanamıyorum. Çalışabilir miyim?
Olur.
Tamam.
Yuşa çabuk avokado suyumu getir.
Buyurun efendim, avokado suyu.
Çekilebilirsin. Partiye geldim, evlenme vakti. Yuşa senin burada ne işin var? Git evinde çalış.
Benim artık senden daha çok param var. Artık çalışmama gerek yok. Bunlar da sana olsun. Oha.
Sinirlendim ya. Neyse. Tüm param gitmiş. Ben şimdi ne yapacağım?
Ne güzel bir parti. İyi ki de gelmiş. Aynen kanka.
Tüm param kaybolmuş. Allah kahretsin ya. Ben senden çok özür dilerim. Çok kötü davrandım.
Tamam, bunu sonra konuşuruz.
Gel partiye yine gidelim.
Memleketin ne? Kanka ben Rizeliyim ya. Tamam. Öyle. Kaç yaşındasın? 19. Ömer'le siz nereden tanıştınız? Ömer'i sen nereden tanıyorsun? Ömer benim kuzenim. Ha, tamam.
Benim para bulup arkadaş bulmam lazım. Selam, ne haber? Merhaba. Merhaba. İsmin ne? Ahsen. Benimki de Azra. Memnun oldum. Ben bundan niye para harcadım? Hadi gel partiye gidelim.
Oo, hayırdır?
Sana ne, bir git şuradan.
Senin bu halin ne kadar fakir olduğunu bilmiyorum.
Fakir olup olması umurumda değil.
Peki.
Hırsızlar arabası.
Boş ver kanka, hadi gidelim.
Benim paraya ihtiyacım var. Azıcık para verir misin? Tamam veririm ama sonra. Tamam hadi abi teşekkürler. Hadi gel. Eğlenelim. Şu elbiseye bak, çok hoşlar.
Şimdi zaman geldi. Oha Ömer, hoş geldin. Hoş geldin. Çilek. Benim sizinle işim var. Babam sizin yüzünüzden öldü. Hepinizi öldüreceğim, bu partiye ateşe vereceğim. Durun, sizlere işim var.
Ya. Ya.
Ömer yapma, biz de üzüldük babanın bu kadar hasta olduğunu. Artık çok geç, bu partiye ateşe vereceğiz.
Ömer yapma ya.
İlk ölen kişi Yuşa aldı. Sıradaki kim acaba?
Ben.
O bir susun be, kafam ağrıdı. Zaten bu parti yakmaya geldim. Hasan senden başlayalım. Sen bana hiç iyi davranmadın.
Hayır.
Mehmet ve Azra kaldı.